Bugün sizlere alan sınavında yaşadığım tecrübelerden bahsedeceğim. 2019 yılında alan sınavında 29 netim vardı. 2020 yılında 55,25'e çıktı. Burada 26,25 kadar bir net artışı oldu. Bununla ilgili faydalandığım hocalardan, konu anlatım kitaplarından, soru bankası ve deneme yayınlarından, kendimce tavsiyelerimden ve Öklit geometrisinde neler yaptığımdan bahsedeceğim. Ben dershaneye 3. sınıfta gittim. Alan hocam da dershanede Orhan Gökhan Göktaş hocaydı. Ben bu hocadan temelimi aldım. İlk defa sınav odaklı alan derslerini bir hocadan dinledim ve temelimin sağlam olduğunu düşünüyorum. Özellikle de analiz ve analitikte çok faydası dokundu bana. Olasılıkta da aynı şekilde. Kendisinden cebir dinleme fırsatım olmadı çünkü 3. sınıfta tam finallerimin zamanına denk gelmişti. O zaman takip edememiştim. Fakat analiz, analitikte bir de olasılıkta buraya da yazmamışım ama olasılıkta çok faydası dokundu bana. Aynı zamanda kendisi lider konu anlatım kitabı yazarlarından da birisidir. Zaten ileride de yazdım, konu anlatım kitaplarından da önerdiğim bir kitaptır. Onu da birazdan söyleyeceğim. Orhan Hoca ve Lider Dershanesi ile ilgili serüvenim buydu. 3. sınıfta Lider Dershanesi'ne gittim. Orada bir temelimi attım. 4. sınıfta bir daha dershaneye gitme ihtiyacı duymadım. Temelimin, yani eğitim bilimlerinde de bayağı bir şey öğrenmiştim. Sadece bunları tekrar etme ve hatırlamam gerekecekti. O yüzden 4. sınıfta ben uzaktan eğitimi tercih ettim. Uzaktan eğitimde de Yüksel Keleş Hoca'yı tercih ettim. Uzam YK adıyla yaptığı uzaktan eğitim kesinlikle çok başarılı bir eğitim. Bir kere hoca bütün yıl boyunca sizin motivasyonunuzu yüksek tutuyor. Onun dışında dönemlik tekrarlar yapıyor. Bütün dönem boyunca işlediklerinizi 3 saatlik 4 saatlik videolarla bir de tekrar videosu olarak atıyor. Sonra bu hocanın şu şekilde haftalık canlı dersleri oluyor, canlı ders soruları oluyor ve ardından çıkmış soruları çözdürüyor. Zaten kendisinde tanıtım videosu var. Ben hani şu an tanıtım yapmama gerek yok. Sadece çok faydalandığım bir hoca, onu söylemek istiyorum. Bir de YouTube'daki tekrar videolarını, yani bu hocadan uzaktan eğitim almasanız da gidip bakabilirsiniz. Çok faydalı tekrar videoları. Bunları mutlaka izleyin. Yani sınava kadar 2 kez 3 kez izleseniz bile olur. Aynı zamanda çıkmış soru çözüm videoları da kesinlikle önemli. Zaten kendisi de çıkmış sorulara çok önem veren bir insan. O yüzden çıkmış soru çözüm videolarını da YouTube'dan takip edebilirsiniz. Yüksel Keleş hocam kesinlikle bana çok faydası dokunan hocalarımdan bir tanesi. Üçüncü olarak da YouTube'da takip ettiğim hoca Hakan Efe Hoca, ama bunu baştan sona takip etmedim. Sadece bir konuda kendimi eksik hissettiğimde analiz oynatma listesini açıp o konuya bakıyordum. Mesela en çok baktığım konulardan birisi de diziler, serilerdi. Hakan Hoca yavaş yavaş tane tane anlatıyor. En küçük işlemleri bile atlamadan herkesin anlayacağı şekilde anlatıyor. Hakan Efe'den de bu şekilde yararlandım. Tayfun Hoca'yı da nişanlım satın almıştı. Orada hocadan izin alarak onun tekrar testlerinden faydalandım. Hocaya söyledik hani dokümanlarınızı kullanabilir miyiz diye. Benim de kullanmama izin verdi ve tekrar testlerinden faydalandım.
Tayfun Hoca'nın tekrar testleri çok cidden önemli. Yani basit düzeyde de tekrar testleri var, zor düzeyde de tekrar testleri var ve bütün konuyu hani gerçekten özümsemiş oluyorsunuz. Hani o konunun içerisindeki hangi alt başlığı bilmediğinizi, hangi soruyu yapamadığınıza bakarak anlayabiliyorsunuz. Tekrar testlerini çok faydalı buluyorum. Kendi yazdığı testler oluyor genelde zaten. Beşinci olarak da YouTube'dan faydalandığım hoca, Doktor Yavuz Hoca ile ÖABT Matematik kanalına sahip olan hoca. Burada da konu konu çıkmış soru çözümleri yapıyor. Yani mesela determinant çıkmış soru çözümleri, Claude denklemleri çıkmış soru çözümleri gibi böyle konu konu çıkmış soru çözümleri yapıyor. Bundan da çok faydalandım. Yani benim en çok yaptığım şey şu oldu. 3. sınıfta ben temelimi attıktan sonra Orhan Hoca'yla 4. sınıfta Yüksel Keleş'le dersleri tekrardan dinledim. Bütün konuları baştan sona, yani 3. sınıf bilgilerimi hatırladım. Hakan Efe Hoca'yla yapamadığım nokta atışı konulara baktım. Tayfun Hoca'nın tekrar testleriyle pekiştirme yaptım. Sınava yakında artık bu Doktor Yavuz Hoca ile ÖABT Matematik kanalından konu konu çıkmış soru çözümlerine baktım. Yani çıkmış soruları tamamen yalayıp yuttum diyebilirim. Zaten Yüksel Hoca da bu şekilde söylüyor. Uzaktan eğitim hocam. Konu anlatım kitaplarından tavsiye edeceğim kitap. Ben bir liderin konu anlatım kitabını beğendim. Diğerlerinden hiç faydalanmadım. Mesela PGM'in de vardı ama ondan faydalanmadım pek. Liderin konu anlatımı hoşuma gitmişti. Soru bankaları olarak da 3. sınıfta Kuzey Akademi'yi çözdüm. Bunu tavsiye ediyorum. Kuzey Akademi konuları tekrar etmenize yarayacak bir test kitabı. Sizi zorlayacak bir test kitabı değil, tamamen pekiştirme amaçlı bir kitap. Bu yüzden bunu öneriyorum. PGM'den de İlköğretim Matematik alan kitabı var PGM'in. Bunun bir de lise matematik kitabı var. Ben ilköğretimini çözdüm. Bu kitap da güzel. Lise matematik konularını başta böyle hani test test konu konu koymuş. Sonra yaklaşık 15-20 tane de ard arda karışık analiz testi koymuş. Diğerlerinin aynı şekilde diğerlerini diğer alan dersleri içinde yapmış. Bu kitabı da beğendim. Bu kitabı da baştan sona bitirdim. Alan eğitimi kısmı dahil. Çözdüğüm diğer sorulardan da UZEM YK canlı ders soruları, Yüksel Keleş Hoca'nın hazırladığı canlı ders sorularının tamamını çözdüm. Hocayla bir gittim. Yasin Şahin Hoca'nın da kendi kitapları, soru bankaları var. Bunları dönemin başında satın almıştım. Bu kitaplar tamamen çok kolay kitaplar, pekiştirme amaçlı kitaplar ve bu kitapların soru sayıları azdır arkadaşlar. Bu Yasin Şahin Hoca'nın tamamen kendisine ait, hani bireysel yaptığı bir kitaplar. O yüzden yani kolay bir kitap arıyorsanız, konuyu tamamen pekiştirmek amaçlı arıyorsanız tercih edebilirsiniz. Ben hani tamamını değil de bilmiyorum, bayağı çözdüm aslında ama tamamını bitirdim diyemem. Sonra Lider'in Sarı kitabı vardı bende. Dershaneden vermişlerdi. Lider'in Sarı kitabını çözmedim. Çünkü çok zor geldi bana. Yani bildiğim konuları bile bu kitapta yapamıyordum. O yüzden bu kitabı yani kapağını açmadım desem yeri var. Maalesef bana zor geldiği için tabii ki çözen arkadaşlarım da vardı.
Denemelerde de tavsiye edeceğim denemeler. İlk önce kolaydan başlayayım. Yargının denemesi kolay bir deneme ve test kitabı gibi bir deneme. Yani sanki konuyu öğrenmek için çözüyormuşsunuz gibi bir deneme. Hani kendinizi denemek için değil de. O yüzden aslında yargının denemesini pek önermiyorum. Yani hiçbir orijinallik yok. Sadece işte şu nedir, bu nedir? İşte mesela bir tane CD vermiş, bunun cevabı nedir atıyorum. Bu tarz sorular var. Böyle hani bizi zorlayacak, kafamızı zorlayacak deneme tarzı gerçeğe yakın bir şey yok. O yüzden yargıyı önermiyorum. Liderin denemelerini öneririm. Orta seviye denemeler ne zor ne kolay. Yani normal sorular da var. Hani kendine has özgü soruları da var. Liderin denemelerini de bayağı bir çözdüm. 7 iklimin denemeleri zor deneme kategorisine sokabileceğimiz denemeler. 7 iklimin denemelerini de tamamını çözdüm. Bu 7 iklim artık siz sınava hani tamamen hazırlanmışsınızdır. Bitmiştir. Çok hani bütün konuları öğrendiğinizi hissediyorsunuzdur. Bunu çözebilirsiniz ama bu sınava yakın evet ama biraz zorlayıcı. Yani bu biraz daha kendisini böyle kanıtlamak isteyenler için olan bir deneme olduğunu söyleyebilirim. Yani çözseniz de olur, çözmeseniz de olur. Ama benim çözmek hoşuma gidiyordu. Ne kadar sınavdan çok çok zor bir deneme de olsa benim çözmek hoşuma gidiyordu. Tavsiye ederim yani sınava yakın, dönemin sonuna doğru. Ama alacaksanız hani normal diğer denemelerden düşük net yapacaksınız. Moraliniz bozulacaksa hiç almayın. Zor bir deneme olduğunu söyleyebilirim. Yüksel Keleş'in denemelerini de tavsiye ederim. Bu kendi uzaktan eğitim haricinde normal deneme satışı da yapıyor. Yani deneme grubu da var. Bunu mutlaka satın almanızı tavsiye ederim. Zaten tamamen çıkmış sorular bazında çıkmış soruları değiştirerek oluşturduğu denemeler. Burada en önemlisi denemeye girenlerin arasında sıralama yapması. Yani ilköğretim ayrı, liseye ayrı sıralama yapıyor ve de ikisine bir sıralama yapıyor. Bütün 10 denemenin sonunda da bütün denemelerin ortalamasındaki bir sıralama görüyorsunuz. Yani ben buradaki denemelerde yani nasıl desem 10 ile 30. 40. arası oluyordum. Hani gerçek sınavda da zaten hani buna yakın bu aralıkta bir sonuç geldi. Yani Yüksel Keleş'in denemelerini tavsiye ediyorum. Deneme olarak da yani sayı olarak da bir kere en az 25 deneme çözmeniz gerekiyor sınava girerken. Yani alan sınavı için deneme çok önemli. Siz konuların artık mesela çoğunu bitirdiğinizde deneme çözmelisiniz ve bunu yani ben şöyle yapıyordum. Bir gün deneme çözüyordum. Ertesi gün kontrol ediyordum. Bir gün deneme çözüyordum. Ertesi gün kontrol ediyordum. Bir dönem böyle gitmiştim. Yani bir dönem derken bir süre böyle gitmiştim. Çünkü çözdüğüm denemeyi akşamına kontrol etmek beni gerçekten çok yoruyordu. Hani sadece kontrol etmiş olmak için ediyordum. Hani yapamadığım soruları gerçekten öğrenmiyordum. O yüzden bir gün ara vermeye karar verdim. Ama ard arda çözdüğüm denemelerde oldu. En az 25 deneme çözmeniz gerekiyor. Ve sınav sonuçlarınızı not almanız gerekiyor, denemelerinizi. Buradaki düşüşleri ve yükselmeleri görmeniz gerekiyor. Yani en azından motive olursunuz yükselme olduğunda.
Ve sürekli her denemede yanlış yaptığınız konulara çalışmanız gerekiyor. Ben seriler, diziler konusundan çok çekmiştim. Her denemede gerçekten yanlış yapıyordum. Bunu da hatta açıp Hakan Efe'den dinlemiştim. Bunu bu şekilde hangi konularda gerçekten eksik olduğunuzu nokta atışı olarak denemelerde fark ediyorsunuz, öğreniyorsunuz. Size kendi deneme sonuçlarımdan not aldığım birkaç tane netlerimi göstereyim. Mesela bu şekilde alan netlerimi not almışım. Diğerlerine not almışım. Ondan sonra almayı bırakmışım ama bu şekilde alan netlerimi alıp puan hesabı yapmışım. Burada Yüksel Keleş'in denemeleri yok. Onu zaten o hocaya gönderip sıralama elde ettiğim için onu tekrar buraya yazmadım. Yani aslında burada 7 iklim denemeleri ve lider denemelerindeki netlerim var. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Size de bunu tavsiye ederim. Yani en azından motive olursunuz. Evet ya, ben bu kadar deneme çözmüşüm, gerçekten çaba göstermişim diyebilirsiniz. Birkaç tane kendimce tavsiyem olacak. Bunlardan bir tanesi kesinlikle takip ettiğiniz hocadan geri kalmıyorsunuz. Hangi hocanın konu anlatımını takip ediyorsanız, ister dershane olsun, ister uzaktan eğitim olsun, hoca o hafta hangi konuyu anlatıyorsa sizin de onu çalışmanız gerekiyor. Hoca homojen denklemleri anlatırken işte sizin gidip de analizden bir konuyu çalışmamanız lazım. Eğer anlamadığınız bir konuysa evet onu yan konu olarak çalışabilirsiniz ama ana çalıştığınız konu takip ettiğiniz hocanın o hafta anlattığı konu olmalıdır. Ve sıralamamız da şu şekilde. Hoca konuyu anlatıyor, siz konuyu iyice öğreniyorsunuz. Yani hocanın anlattığından tamamen öğrendiyseniz sıkıntı yok. Tamamen öğrenmediyseniz hoşunuza giden bir hocadan tekrar konuyu dinliyorsunuz veya anlamadığınız kısımları dinliyorsunuz. Konuyla ilgili test çözüyorsunuz. Yanlışlarınızı kontrol ediyorsunuz ama bu yanlışları böyle hani direkt kontrol etmiş olmak için etmeyin. Yani gerçekten neden yanlış yaptığınızı, hangi konuyu bilmediğiniz için yanlış yaptığınızı bunu mutlaka tespit edin. Hatta ben şöyle bir şey yapıyordum. Eğer yanlış yaptığım soru tekrar görünce ben bunu çözemem. Evet bu gerçekten zor, bana göre zor dediğim bir soruysa o soruyu ben oradan kesiyordum. Çözümünü de kesiyordum. Böyle bir kenara atıyordum. Bir defterimin arasına falan koyuyordum. Zaten zaman onlar karşınıza çıkıyor ve karşıma çıkınca o soruyu tekrar çözüyordum. Çözemeyince zaten çözümünü de kestiğim için orada duruyordu. Yani evet ben bu soruyu tekrar çözemem dediğim zaman o soruyu ben testten kesiyordum veya yanına yıldız atıyordum. Konuyu çalıştık. Konuyla ilgili test kitaplarımızdan testlerimizi çözdük. Ve çıkmış soru. Çıkmış soruları da o hafta çözüyoruz. Sınava kadar bu çıkmış soruları en az 2 kere çözmüş olmamız gerekiyor. Zaten ben çıkmış soruları hani çok fazla çözdüm. Gerçekten artık ezbere görüyordum ve hani denemelerde olsun başka yerde olsun çıkmış soruya çok benzer, hani sadece rakamların sayıların değiştirildiği soru tarzlarını görünce artık böyle çok bunalıyordum yani tekrar tekrar aynı soruyu çözmek. Ama çok faydalı, en çok faydalandığım şeylerden çıkmış soruları mutlaka sular seller gibi bilmeniz lazım.
Diyorum. Ve alanlarda formülleri asabilirsiniz. Yani buradaki duvarınıza asmanız veya herhangi bir masanıza asmanız veya kenara biriktirip sonra onları yeri geldikçe okumanız çok faydalı. Bu benim hani gerçekten videoda anlatmak için yazdığım bir şey değil, gerçekten uyguladığım bir şey. Keşke hani duvarımın fotoğrafını çekseydim de gösterebilseydim. O zaman hiç aklıma gelmedi böyle bir şey yapacağım. Duvarımın bir yanı coğrafya, bir yanı tarih, bir yanı işte Öklit geometrisi, işte analiz, diferansiyel gibi böyle duvarımda bölüm bölüm yerler vardı ve hepsini asmıştım. Yurt odama da asmıştım. İşte keşke bunu gösterebilseydim ama bu dediğim gibi gerçekten uyguladığım bir şey. Alandan da özet çıkarmanız lazım. Alandan özet olur mu diye düşünmeyin. Olur. Ben çok fazla özet çıkardım alandan. Onları da birazdan göstereceğim zaten. Bunu orada anlatacağım. Önemli bilgi defteriniz olsun. Önemli bilgi defterinizi denemelerden gördüğünüz sözel bilgiler olur veya böyle teoremler olur. Onları direkt oraya yazın. Yani şu şekilde bir tane defteriniz, bir tane sayfanız olsun. Oraya sadece diferansiyel, bir tane sayfanız olsun. İşte oraya sadece analitik geometri. Böyle yapmak zorunda değilsiniz. Karışık karışık yıldız koyun. Bir tane diferansiyel notu yazın. Yıldız koyun. Bir tane lineer cebir, özür diliyorum. Lineer cebir notu yazın. Teoremleri yazın. Ne bileyim sayılar teorisi teoremleri. Yani karışık yazın. Yani bu defteriniz gerçekten önemli şeylerin yazılı olduğu bir defter olsun ve konu sıralaması olmasına gerek yok. Yazılı olsun, alt alta olsun yeterli. Bunu söylemiştim. Masanızı yatarken hazır bırakın. Bu benim gerçekten önem verdiğim bir tavsiye. Çok basit gibi dursa da. Çünkü insan uyandığında masasını dağınık görünce silgi tozları bir yerde, kitaplar bir yerde, çalışacağı kitaplar kim bilir nerede. Böyle olunca insanın motivesi kaçıyor. Zaten masayı hazırlamak size bir zor geldiği için ders çalışma süreniz yarım saat, bir saat daha gecikiyor. Masanızı yatarken hazır bırakırsanız böyle olmaz. Çünkü yatarken zaten genelde hani dinç oluyor insan. Sabah uyandığı gibi olmuyor. Yarınınızı kabataslak planlayın. Bunu da dediğim gibi en ince ayrıntısına kadar değil de yarın mesela bir tane konu olsun. Türev uygulamalarından 3 test çözülecek mesela. Kitabınızda 3 tane test kalmış. Hemen o testleri yazıyorsunuz. İşte türev uygulamaları 1, 2, 3 diye. Mesela şöyle örnek göstereyim. Mesela lider kitabından lider türevden 7, 8, 9. testleriniz kaldı. Bunu yapmayı planladınız. Yarın için bunu bu şekilde yazıyoruz. Atıyorum üçgende alan konusu. Ondan da 1 ve 2. testi çözmeye karar verdiniz. Bunu bu şekilde yazıyorsunuz. Bu sadece kabataslak bir plan. Sizin yarınınızı planladığınız kabataslak bir şey. Buna mümkün olduğunca uymaya çalışırsınız. Mesela lider türevden 7. testi çözdünüz. Şöyle yaparsınız. 1. testi çözdünüz. Şöyle. Ben bunu gerçekten bu şekilde yapıyordum. Sadece videoda laf kalabalığı olsun diye anlatmıyorum. Bunu bu şekilde çalışıyordum. Yarınızı kabataslak planlayın dedik. Bütün bilgileri şunu bir kere gerçekten anlamalısınız arkadaşlar. Bütün bilgileri bir anda öğrenemezsiniz. Alanda o kadar çok konu var ki hepsi zaten belli başlı başına bir hani ders kendi başına.
Biz zaten bunları 4 yılda, üniversitede 4 yılda yavaş yavaş sindire sindire öğrendik ve bunları bir anda öğrenmeye çalışıyoruz. Bunlar zamanla olacak. Dönem sonuna doğru asıl en çok evet ben bunları biliyorum diyeceksiniz. Yani bilmediklerinizden çok bildiklerinize odaklanın. Bardağın dolu tarafını görün. Size böyle söyleyeyim. Çünkü çok fazla konu var. Hepsi başlı başına bir ders dediğim gibi. Bunların hepsini aynı anda öğrenemezsiniz. Biraz sabretmeniz gerekiyor. Alan sınavı çünkü gerçekten bol soru çözmeyi ve bol konu anlatımı yapmayı gerektirdiği için yani hepsinden biraz biraz olmuyor. Alan sınavını hepsinden çok çok yapmanız lazım. Bu yüzden çok sabır gerektiren bir ders ama sonrasında gerçekten çok mutlu olursunuz. Öyle söyleyeyim. İyi bir sonuç aldığınızda, bir yıl çalışmalarınızın karşılığını aldığınızda çok mutlu olursunuz. Çıkardığım özetleri göstereyim. Size de fikir olsun. Soyut cebirden bu şekilde bir özet çıkarmışım. Bak burada her şey matematikte yazılı. Sayılar teorisi, soyut matematik bu şekilde. Sonra uzay geometrisinden bu şekilde sözel bir özet. Çember. Yani ana konuları böyle bir kağıda özet çıkarmaya çalışmışım. Mesela yüzeyler, silindir denklemi, koni denklemi. Analizden önemli gördüğüm soru tipleri veya teoremler, diziler, seriler. Bu olasılık, olasılık çeşitlerinden hepsinden bir çeşit bir soru şeklinde. Burası da önünde bu şekilde. Bu resmen olasılığın özeti. Bayağı önemli bir özetti benim için. Bir de şey yapıyordum. Test kitaplarında böyle önemli gördüğüm sorulara yıldız atıyordum. Buradaki gibi veya şuradaki şuradaki gibi yıldız atıyordum. Bunlara dönüp bakıyordum. Çünkü bir daha düşününce hani çözemeyecek gibi gelince öyle yapıyordum. Aynı şekilde çözümlerde de önemli gördüğüm yerlerin sadece okuyunca anlamlandırabileceğim yerleri çiziyordum. Sorunun geri kalanındaki gereksiz yerleri değil de sadece çizdiğim yerleri okuyunca benim için bir anlam ifade ediyordu. Burada da aynı şekilde çizdiğim yerleri örnek olarak göstermek istedim. Birkaç arkadaşımız da soru sormuştu, onları söyleyeyim. Kütüphanede mi çalışıyorsunuz, evde mi çalıştınız, günde kaç saat çalıştığınız gibi sorular vardı. Ben evde çalıştım. 3. sınıfta dershaneye gittim. 4. sınıfta evde çalıştım. Kütüphane gitme gereği duymadım. Bunun sebebi de şuydu. Ben mesela eve misafir geldiğinde odadan çıkmamayı başarabiliyordum. Yani bir hoş geldiniz deyip içeri girmeyi başarabiliyordum. Onlarla sohbet muhabbete dalmıyordum. Bu yüzden kütüphaneye gitmeye gereği duymadım. Bu iradeyi kendimde yakaladım. İkinci olarak da ben en az şu kadar saat çalıştım, bu kadar saat çalıştım diyemem. Çünkü genelde sabah kahvaltısından sonra çalışmaya başlayıp akşam yemeğine kadar çalışıyordum. Akşam yemeğinden sonra bir daha yatana kadar, yorulana kadar, uykum gelene kadar çalışıyordum. Yani saate vurmak gerekirse herhalde günde bir en az 5 saat falan çalışmışımdır. 6 saat ya da bazen daha fazla yani. Şu şekilde gün içerisinde yani günlük yaşam aktivitelerimi ben derslerimin arasına sokuyordum. Yani mesela annem gel işte yemeğe yardım et dediğinde gidip yemeğe yardım ediyordum. Sonra gelip yine ders çalışıyordum. Yani onun bütün günümü yemesine izin vermiyordum. Aynı şekilde Mesela markete gidecekse de dersimin arasında markete gidip geliyordum. Yani market olayını böyle bir abartıp büyütüp bütün dersime engel olmasına izin vermiyordum. Yani ben günlük hayatımı derslerimin arasına sokuyordum. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani sabah kalkıp gece yatana kadar çalışıyordum diyebilirim. Zaten yani bu kadar konuya anca yetiyor. Bu kadar çalışmanızın karşılığını aldığınızda evet iyi ki çalışmışım diyorsunuz zaten. Hani bunları gözünüz bile görmüyor, öyle söyleyeyim. 2019 yılında Öklit geometrisinden çok soru gelince herkesin korktuğu bir hal almaya başladı. Ben de 2020 sınavına çalışırken çok hani benim de çekindiğim bir konu oldu. Ama dedim ki ben bu konuyu çalışacağım. Şu anki test kitaplarından çözemesem de sınavda illaki çözerim diye düşündüm. Ve bu mantıkla eskiden kalma YGS konu anlatımlı ve LYS konu anlatımlı geometri kitabı buldum. Bu kitapları sadece çözümlü örneklerini çözdüm. Çünkü çözümsüz testleri çözmek bir anlamı yok. Çünkü onları çözemeyince mesela kendi arkadaş grubuna atınca oradan da çözen çıkmıyor. Yani çözemediğinde kalıyorsun, vakit kaybıyla kalıyorsun. O yüzden bunların çözümlü örneklerini çözdüm. Size de mutlaka çözümlü örneklerini çözmenizi söyleyebilirim. Sonra Karekök'ün 2 ciltlik kitabı var böyle. O kitabı aldım. O kitabın da yani şu an tam adını bilmiyorum ama yazarsanız Karekök'ün 2 ciltlik geometri kitabı yazarsanız çıkar. O kitabın da köşe taşlarını çözdüm. Yine aynı şekilde köşe taşları da çözümlüydü. Bu köşe taşlarda her bir kural için bir tane örnek ve çözümü var. Bunu bu şekilde çözdüm. Önemli olanlarına yıldız attım. Kurallara dönüp baktım. Bu şekilde çalıştım Karekök'ün kitabından. Sonra kuralları çizdim. Kuralları kağıda çizdim. Mesela yamukla ilgili bir kural olduğunda mesela yamuğu kağıda çizdim. İşte kuralı yanına yazdım. Şöyle boyadım. Bir şeyler bir şeyler yaptım işte. Ondan sonra onu astım. Kuralları çizerseniz aklınızda kalır. Geometri vakit kaybı olarak görmeyin. Ben çünkü dedim ki şimdi çalışacağım. Test kitabında çözemesem de sınavda mutlaka çözerim dedim ve sınavda da kendimin üstünde bir performans sergiledim. Faydasını sınavda göreceksiniz ve bu herkesin yapamadığı kısım olduğu için yani sizin bunu yapmayı istemeniz lazım. Bu herkesin yapamadığı kısım sizi öne atacak, fark oluşturacak bir kısım olabilir. Bu yüzden bunu yılmayın, çalışın. Benim yaptığım gibi mutlaka çözümlü sorulara çalışın. Çözümsüz sorularla uğraşmayın. Çünkü çözemediklerinizde çözemediğinizde kalıyorsunuz. Kimseye de çözdüremiyorsunuz. Sadece çözümlü soruları çözün. Kuralları kağıtlara yazın, asın. Öyle yani faydasını sınavda bekleyin. Gerçekten hani denemelerde de pek faydasını hani görebilirsiniz tabii illaki ama gerçek faydasını sınavda göreceğinize eminim. Benim sınava çalışma sürecim bu şekildeydi. Ben çok çalıştım diyebilirim. Siz de çok çalışın. Aynı şekilde verimli çalışmaya odaklanın.
Bir yere gittiğinizde yani günlük hayatta yaptığınız küçük işlerin bütün gününüzü heba etmesine izin vermeyin. Atıyorum akşam misafirliğe gideceksiniz. Hani gitmek istiyorsunuz, sevdiğiniz insanlar diyelim. Eğer misafirliğe gideceğinizden biliyorsanız yani sabahtan akşama kadar öyle güzel çalışın ki akşam ona gitmeye hak edin. Veya gündüz bir yere gittiğinizde de eve gidince şunu yapacağım, bunu yapacağım diye kendi kafanızda planlayın, odaklanın. Eve gelince direkt onu yapmaya başlayın, vakit kaybetmeyin. Zaten birlikte yaşadığınız insanlar da sizin sınav döneminizde olduğunun farkındadır ve size bu konuda yardımcı olacaktır. Sizden üstün performanslı işler beklemeyecektir diye düşünüyorum. Bu yüzden küçük işler için bütün gününüzü heba etmeyin derim. Yani günlük işlerinizi ders çalışmalarınızın arasına sıkıştırıverin. Ders çalışmalarınızın arasına böyle büyük zaman ayrılıkları koymayın. Böyle söyleyebilirim. İyi çalışmalar diliyorum.